Merhaba, bu videomuzda sizlere Sonicwall Firewall cihazıyla Layer iki bir switch'i nasıl bağlayacağımızı ve, e, bu bağlantı üzerinden V LAN'ları nasıl tanımlayacağımızı göstereceğiz. E, öncelikle net, network tarafımızı ayarlayalım. Daha sonra da firewall'daki ayarlarımızı yapalım. Öncelikle switch'imize geliyoruz. Layer iki switch'im, Layer iki switch'imizde V LAN'larımızı oluşturacağız. Bunu da şöyle göstereyim. E, bizim bir Sonicwall Firewall cihazımız var. Bunun X sıfır portu bizim LAN portumuz ve bu bir tane Layer iki switch'e gidiyor ve bu Layer iki switch üzerinde de birden fazla V LAN olacak ve bu V LAN'ları biz Sonicwall Firewall cihazında sonlandıracağız ve buna göre de işlemlerimizi yapacağız. Şimdi switch'imizin hemen öncelikle switch'imizde V LAN'larımızı oluşturalım. Show V LAN diyelim. V LAN'larımıza bir bakalım öncelikle hangi V LAN'larımız var. Şu anda bir V LAN'ımız var. Diğerleri de varsayılan gelen V LAN'lar. Şimdi o zaman öncelikle V LAN'larımızı oluşturalım. V LAN on, yirmi, otuz diyelim. üç tane V LAN'ımız var. V LAN'larımızı oluşturduk ve şimdi bu V LAN'larımızı, e, bizim firewall cihazımıza giden portumuzdan trunk olarak geçirmemiz gerekiyor. Bunu da hemen yapacağız. E, Interface Gigabit sıfır iki bizim firewall cihazımıza giden bağlantımız. Bunu da hemen switchport mode trunk diyelim. Switchport trunk allow V LAN all diyerek bütün V LAN'larımızı geçirmiş olalım. Böylelikle ne yaptık? V LAN, V LAN'larımızı oluşturduk ve bu V LAN, bu V LAN'ları, e, switch tarafına geçirmiş olduk. Şimdi interface V LAN bir diyelim. Bu interface V LAN bir direkt bizim switch'imizle haberleşecek olan V LAN'ımız. Buraya, daha doğrusu firewall'umuzla haberleşecek olan V LAN'ımız. Buna hemen bir I P adresi verelim. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz, beş diyelim. Switch'imizin I P adresi olsun. Switch'imizin I P adresini girdik. No shut diyelim. Gördüğünüz gibi V LAN'ımız up oldu. Ee, bir default gateway girelim. I P default gateway'imiz de yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz, yüz altmış sekiz yani firewall cihazımız olacak. Hemen bir ping diyelim bakalım. Cihazımızı ping diyebiliyor muyuz?
Evet, gördüğünüz gibi firewall cihazımıza şu anda erişim var. Hemen show run diyerek yine bir konfigürasyonumuzu kontrol edelim. V LAN'larımızı oluşturduk. Portlarımız herhangi bir V LAN'a tanımlı değil. Şu an default V LAN'da. Switch port mode trunk olarak girdik. V LAN bire I P adresi verdik ve default gateway'imizi girdik. Şimdi şöyle yapalım. Interface V LAN on, pardon, interface Fast Ethernet sıfır bir diyelim. Switch port mode access, switch port access V LAN on diyelim. Yine gelelim üçüncü portumuza. Üçüncü portumuzu da switch port mode access, access V LAN yirmi diyelim. Geldik beşinci portumuza. beşinci portumuzu da yine, e, switch port access yapacağız ve, e, V LAN olarak da V LAN otuz tanımlamasını yapacağız. Hemen şöyle yine tekrar başa gelelim, bir bakalım. Evet, birinci portumuz V LAN onda, üçüncü portumuz yirmide, beşinci portumuz da V LAN otuzda olarak gözüküyor. Bu tarafta yapacağımız işlemler şimdilik tamam. Hemen switch'imizi bir kaydedelim. Gelelim firewall cihazımıza. Firewall cihazımızda network altında interface sistemin altında interface'e geliyoruz ve burada add interface diyerek bir virtual interface seçiyoruz. Zone'umuz LAN zone olacak. V LAN'ımız on olacak. Hangi interface'in altında olacak bu V LAN on? X sıfırın altında olacak. Modumuz static I P modu olacak ve I P adresi vereceğiz. Buraya, e, bizim V LAN onumuzun gateway olan I P'sini vereceğiz. Default gateway'e girmemize gerek yok. E, zaten bunu default gateway olarak kullanacağız. Ping erişim izni verelim. Bu, bu V LAN'da e, ki kişiler firewall cihazımıza ping atabilsin. E, onun haricinde diğer, e, işte H T T P S, S N M P, S S H gibi değerleri eğer o V LAN'dan erişimi sağlayacaksanız firewall cihazınıza verebilirsiniz. E, Flow Reporting'i açalım. Eğer bir Sonicwall switch'imiz varsa arka tarafta onu bulması için de Auto Discovery'yi açabilirsiniz. Şimdi bu şekilde ayarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi I P adresimizi verdik, V LAN tagımızı girdik ve hangi interface altında olduğunu gösterdik. Ve OK diyerek interface'imizi oluşturduk. Böylelikle ilk interface'imizi oluşturmuş olduk. Şimdi bu interface'den kullanıcılarımızın I P alması gerekiyor. Bunun için ne yapacağız? Bunun için de D H C P Server kısmına geleceğiz. D H C P Server List Scope'a geleceğiz ve Add Dynamic diyerek buraya bizim dağıtmak istediğimiz I P bloğumuzu yazacağız. Default gateway adresimiz on nokta on nokta on nokta bir, subnet maskımız iki yüz elli beş iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Açıklama olarak da V LAN, V LAN on subnet diyelim. Evet, burada D N S ayarlarımızı, özel D N S ayarlarımız varsa girebiliriz ya da SonicWall'un D N S ayarlarında bırakabiliriz. Bir VoIP e, manager'ımız varsa bunları da yazabiliriz. Tamamen ihtiyaca bağlı D N S ayarları, D H C P ayarlarınızı yapabilirsiniz. Biz şu an sadece I P dağıtacağız. Herhangi bir ekstra ihtiyacımız yok. Ve OK dedik. Böylelikle, e, bizim I P dağıtacak şekile getirdik. Interface'imizi bağladık. Şimdi şöyle yapalım. Switch'imize gelelim. Switch'imizden bir ping atalım. Bakalım ping atabiliyor muyuz? on on bir I P adresimize ping gördüğünüz gibi atabiliyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Bizim aradaki trunk bağlantımız çalışmış ve firewall'umuz bu bağlantı üzerinden trafiği geçiriyor demek. Şimdi şöyle yapalım. Interface'imiz bizim, e, bu switch'imizdeki birinci portumuza bağlı. Bunu etkinleştir diyelim. Etkinleştirdiğimizde cihazımız bizim onlu bloğumuzdan I P alması gerekiyor. Bakalım. Şöyle yapalım. Bir devre dışı bırakalım tekrar. Etkinleştir diyelim. Evet, şu an interface'imiz up durumda. Show I P interface brief diyelim. Bir kontrol edelim bakalım. Tamamdır. Switch tarafında bir de V LAN'larımıza bakalım. V LAN onumuz up durumda mı? Show şöyle yapalım hemen. Config diyelim. Interface V LAN on diyelim. No shut diyelim. Evet, V LAN onumuz da şu an up duruma geçti. Gördüğünüz gibi cihazımız da şu an ilgili bloktan I P aldı. Yani on on doksan iki I P'sini cihazımız almış oldu. Şimdi aynı şekilde V LAN yirmi için tanımlamamızı yapacağız. Interface'e geldik. Add Interface dedik. Virtual Interface. LAN zone'unda dedik. V LAN yirmi dedik. X sıfırın altında I P adresimiz on on yirmi nokta bir olacak. Ping atabilsin yine. Flow Reporting'i açalım yine.
V LAN yirmimizi oluşturduk. Geldik D H C P servisimize. Tekrar D H C P servisimizi oluşturacağız. E, Dynamic diyeceğiz. on on yirmi nokta ondan başlasın. on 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 yirmi nokta yüze kadar dağıtsın. Gateway'imizde on on yirmi nokta bir, subnet maskımız iki yüz elli beş iki yüz elli beş sıfır. Bu açıklamamıza da V LAN yirmi subnet diyelim. Okey. Böylelikle V LAN yirmimizi de oluşturduk. Buradan da I P alıp alamadığımızı şimdi test edeceğiz. Evet, şimdi e, switch'teki portumuzu alalım. E, diğer portumuza takalım. Yani V LAN'ı vereceğimiz porta şu an taktık. Hemen şöyle ağ ayarlarımıza tekrar gelelim. Şöyle geldik. Evet, şu an I P almaya çalışıyor cihazımız. Evet, cihazımız şu an I P aldı. Şöyle yaparsak gördüğünüz gibi on on yirmi nokta yetmiş beş olarak e, bu cihazımızda I P'mizi aldı. Bununla ilgili eğer kuralımızı yazarsak internete çıkabilir. E, şu anki mevcut durumda bizim kullanıcılarımız da hepsi internete çıkabilir. Niye çıkabilir? Çünkü mevcuttaki yazmış olduğumuz policy'de biz LAN bacağı için yazdığımız için, bunlar da LAN interface altında olduğu için, e, internete çıkabilir durumdalar. Şimdi gelelim hemen üçüncünün bir önce interface'e gelelim. Üçüncü V LAN'ımızı oluşturalım. LAN dedik. V LAN otuz dedik. on nokta on nokta otuz nokta bir dedik. Yine sadece ping erişimimiz olsun ve flow reporting'i açalım. OK dedik. Interface'imizi oluşturduk. D H C P server'a gelelim. Yine buradan D H C P bilgilerimizi girelim. Hangi blokları dağıtmak istiyoruz?
Bu da V LAN otuz subnet olarak yazalım. Böylelikle e, üçüncü V LAN'ımız için de interface'imizi oluşturduk ve e, I P dağıtacak bloğu belirlemiş olduk. Şimdi üçüncü interface'imizi de biz beşinci portumuza takmıştık switch'imizde. Şimdi tekrar bağlantımızı alalım. beşinci portumuza takalım. Bakalım I P alabileceğiz mi? Cihazımızı I P aldıktan sonra da internete çıkıp çıkamadığımızı test ediyor olacağız. Bakalım cihazımız I P'yi aldı mı? Hala eski I P'sinde gözüküyor şu an. Evet, şu an I P aldı. Gördüğünüz gibi geldi. Hemen şöyle bakalım. Evet, otuz altmış yedi olarak I P'yi de aldı. Bakalım internete çıkabiliyor muyuz? Evet, gördüğünüz gibi internete de çıkabiliyoruz. İnternete çıkmamızın sebebi ise biraz önce bahsettiğim gibi bizim Access Rule'daki LAN interface'i için, e, bunu yazmış olmamız. Eğer biz bunu LAN interface'i için yazmasaydık, e, sadece X sıfır ile yazsaydık ya da X sıfır bir ile yazsaydık ona göre internete çıkacaktık. Hemen, e, şöyle yapabiliriz. Burada hemen on nokta on nokta bir on nokta bir bizim interface'imiz. Bakalım izin verdiysek, e, erişebileceğiz ama biz buna izin vermemiştik diye hatırlıyorum. Evet, vermedik. Şöyle yapalım. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, yüz altmış sekize gitmeye çalışalım. Kurallarımızı da son olarak göstereceğim. E, ve sonrasında, e, bizim bu videomuzu bitirmiş olacağız. Hemen policy'ye geldik. Access Rule'da gördüğünüz gibi bizim LAN'dan WAN'a doğru bir kuralımız var. Eğer biz burada source'umuzu LAN değil de X sıfır, işte X, X sıfır V LAN on, V LAN yirmi, V LAN otuz yaparsak ona göre kuralımızı ayırmış oluruz. Şu an biz sadece LAN yaptığımız için o zondaki bütün interface'ler, yani bütün sanal interface'ler ve fiziksel interface'ler internete çıkabiliyor LAN zonunda olduğu için. Biz burada eğer bunu kısıtlarsak, e, bizim bu interface'imizdeki kullanıcımız internete çıkamaz.
Böylelikle e, Sonicwall Firewall cihazına e, V LAN'ları nasıl oluşturacağımızı, bu V LAN'ların bağlantılarını nasıl yapacağımızı e, görmüş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.